Ramazan ayında bizi güçlü yapacak ne tavsiye edersiniz? Ramazan ayında iftar ve sahurda ikişer tane spirulina alırsanız enerji verir. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik olmaz. Oruç tutmuyormuş gibi kendinizi dinç hissedersiniz. Spirulina kullananlar biliyor. İftarda, sahurda iki spirulina al, yallah. Hiç açlık, yorgunluk, halsizlik, dermansızlık hissetmezsiniz. Çünkü bir gram spirulina beş kilo zepse ve meyveye bedel. Buna astronot yiyeceği de derler. Niye? Uzaya giden astronotlar yanlarında spirulina götürdükleri için tencere, tava, et, balık, tavuk, yumurta götürecek halleri yok. Domates, biber, patlıcan. Orada mangal yapacak hali yok uzayda. Ne götürür? Sadece spirulina. Acıktığı zaman bir spirulina bitti gitti. Bu Çernobil'deki atom reaktörü kazasından dolayı on binlerde çocuğun radyoaktif madde midelerinde iyileşmeyen antral gastrit oluştu. On binlerce. Rusya ve Ukrayna araştırdılar, araştırdılar ve spirulina'yı buldular. Hiçbir şeyle tedavi olmayan çocuklar spirulina ile iyileşti. Antral gastrit. Radyoaktif maddeyi bile iyileşti, yok ediyor. Zararını yok ediyor.